Efendim, şimdi geldik bar şarkıları turumuza. Bar şarkıları turumuzun özelliği şu. Barmaid'imizi alalım. Kim barda olacak? Evet, Özlem barda, Ayça bara gelecek. Ayça'ya saçma sapan bir sorun vereceğiz. Ayça barmaid'e, barda olan kişiye sorununu anlatacak. O da ona bir çözüm bulacak. Bu kadar basit, fakat bütün bunların hepsi şarkı söyleyerek olacak efendim. Evet. Ayça'nın sorunu nedir?
Uyurken gözleri görmüyor.
Uyurken gözleri görmüyor. İlker çok sevdin sen bunu. Işıkçı bile gidiyor. Evet, başka? Efendim? Sesi detone oluyor. Peki, sesi detone oluyor efendim. Ayça'nın yönelimi, sorunu bu. Hep birlikte sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1.
Ben çok ünlü bir bar şarkıcısıydım. Da şurada platformum olurdu benim. Seyirciler her zaman göz kontağıyla hayranız hayranız derlerdi bana. Ama şimdi bitti kariyerim, mahvoldum ben. Çünkü anlamışsınızdır herhalde detoneyim ben.
Anlıyorum derdini, bet seslisin küçük hanımefendi. Sana bir bardak dolusu Su versem içer misin? Nedenini sordun bana çünkü suyun içine atayım bir aspirini. Nedenini sorma çünkü bu şifadır. Anneannem bana hep al şunu iç der.
Bak şimdi sana ne göstereceğim.
Şimdi bak, sesime bir bak, sonunda oldu bu ses bir five. Şimdi bak, sesime bir bak, sonunda oldu sesim bak şimdi five. Vereyim sana bir bardak su, içine atıp iç aspirini. Vereyim sana bir bardak dolusu aspirini, dikesin kafana.
Al şoker.
Bak sen de özünü bulacaksın gene.
İşte burada sesim yerinde, seyirciler karşımda.
Hisset müziği, hisset müziği, hisset müziği, hisset müziği.
Eski günlerdeki gibi, eski günlerdeki gibi, eski günlerdeki gibi.